Hepinize selamlar benim minik padawanlarım. Ben Deniz Gürkan Hoca ve yine sizinle çok güzel bir derste karşınızda olacağım. Dersimizin adı Dynamics. Birçok mühendislik bölümünde bu dersi görüyoruz. Mühendislik mekaniği diye geçiyor, mühendislik dinamiği diye geçiyor ya da çoğunlukla Dynamics diye geçiyor. Önceki dönemlerde belki de statik dersi aldınız. Dinamik dersi bunun devamı gibi düşünün. Şimdi beni tanıyanlar var, tanımayanlar var. Aslında benden belki de statik dersi dinlediniz, belki de fizik dersi dinlediniz, fizik bir iki dersi dinlediniz. Aslında ben Türkiye'de çok çok büyük bir üniversitede bir öğretim üyesiyim. Ve sizin gibi, sizden daha iyi olmasın, minnoş böyle öğrencilerim var. Onlara aslında dersler anlatıyorum. Üniversitede böyle bu şekilde çeşitli dersler veriyorum. Burada da karşınızda yine dinamik dersiyle beraberim. Şimdi çok fazla uzatmayacağım konuyu. Öncelikle gelin dinamik dersinin genel prensiplerinden biraz bahsedelim. Bu arada göreceğiniz bütün notlar bana ait. Benim sesimi duyacaksınız. Çoğu zaman sorularda genellikle ben anlatacağım. Yani soruların yüzde doksan, yüzde doksan beşini ben anlatacağım. Her yerde karşınızda ben olacağım, Gürkan hocanız. Şimdi dinamik dersinde biz neler yapacağız? Şimdi bu birazcık böyle giriş gibi olacak. Çok da fazla böyle uzatmayacağım. Merak etmeyin, hızlıca dinleyip geçebilirsiniz. Şimdi dinamik dersini aslında ikiye ayıracağız. Niye bunları söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü dersin bir noktasında bazılarınız kayboluyor. Ya biz ne yapıyoruz? Momentum diyoruz, enerji diyoruz. Biz bunları aslında keşke birisi bize böyle yukarıdan bir böyle, hani İngilizce'de bir laf var ya, see the big picture derler. Büyük resmi bir gösterse aslında dinamikte büyük resim karşınızda şu anda. Biz dinamiği ikiye ayrılacağız. Ayıracağız. Bir tane öncelikle diyeceğiz ki particle dinamiğinden bahsedelim. Yani böyle küçücük bir parça olsun ya da kocaman cisimler de bir particle gibi davransın. Nasıl olduğunu anlatacağım. Önce bunları inceleyeceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Öncelikle kinematikten bahsedeceğiz. Yani sadece position, velocity ve acceleration'dan bahsedeceğiz. Kinematics dediğimizde sadece bunlar olacak. Ardından bunun üzerine kuvvetleri ekleyeceğiz. Onun üzerine enerjiyi ekleyeceğiz. Onun üzerine momentumu ekleyeceğiz. Bu durumda yeni adı kinetics olacak. Yani kinematics of particles and kinematics of kinetics of particles dersimizin ilk kısmı. İkinci kısmında da aslında bu yaptığımız şeylerin aynısını rigid body'ler için yapacağız. Yani katı cisimler için yapacağız. Yine öncelikle katı cisimlerin, rigid body'lerin kinematiğinden bahsedeceğiz. Position, velocity, acceleration olacak. Ardından üzerine bunların kuvvet, enerji ve momentum geldiğinde kinetics ismini alacak. O halde aslında işte dinamik dersindeki büyük resim bu. Genelde bu şekilde konulardan devam ediyor bütün üniversiteler. Peki biz burada bazı idealizasyonlar, yani bazı böyle E, genellemelerden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi particle olacak. Particle aslında iki şekilde olabilir. Birincisi küçücük bir parçacık vardır elimizde. Sinek gibi düşünün. Yani boyutlarının bir önemi yoktur. Çok küçüktür. Biz ona particle deriz. Ya da elimizde kocaman bir parça da olabilir. Mesela şöyle devasa bir araba. Bakın resim yeteneğimi de görüyorsunuz. Bu devasa araba da aslında bir particle gibi davranır diyebiliriz. Nasıl olacağını yeri geldiği zaman söyleyeceğim. Yani bir araba devasa boyutlarda olan bir cisim bile bazı eksenler etrafında dönmüyorsa ya da hiçbir eksen etrafında dönmüyorsa aslında particle gibi davranıyor diyeceğiz. Yani biz bu arabayı analiz ederken de particle kinematiğinden ya da particle kinetiğinden yararlanacağız. Bu durumda birincisi bu olacak. İkincisi rigid body'ler vardır diyeceğiz. Rigid body katı cisim. Yani elimizde şöyle patates gibi bir cisim olacak. Artık bunun bir eksen etrafında dönmesi de olacak. O yüzden bunun boyutları artık önemli olacak. Yani böyle böyle dönmeye başladığında ya da şöyle bir patatesi düşünün. Şöyle şöyle dönmeye başladığında bir eksen etrafında, böyle bir eksen etrafında döndürdüğümüzde bu da artık bir katı cisim olacak. O halde bu tanımları şimdilik kafamızda bu şekilde yerleştirelim. Ardından üç tane Newton'un yasasını aşağı yukarı kafamızda oluşturmamız gerekiyor. Neydi Newton'un birinci yasası? Eğer bir cisim üzerinde hiçbir kuvvet yoksa duruyorsa durmaya, hareket ediyorsa hareket etmeye devam eder. Diğer bir deyişle hiçbir kuvvet yoksa ya ivmesi sıfır olur ya da hızı sabit olur, değil mi? Bu şekilde devam edecek. İkinci kanun neydi? Üzerinde eğer kuvvetler varsa, bakın burada no force, burada yes force, kuvvetler varsa o zaman bizim hareketimiz üzerine etki eden kuvvetlerle orantılı bir ivmeye sahip olur. Yani ivmeye ya da harekete sahip olur. Geri geldiği zaman onu da anlatacağım. Üçüncü yasa yine önemli bir yasa. Her bir aksiyon, yani doğada her bir action için bir counteraction vardır ya da reaction vardır, değil mi? Yani her aksiyonun bir reaksiyonu vardır. Ne demek bu? Etkiye tepki. İki tane cisim var. İki cisim birbirlerine dokunuyorlar. Bu cisimleri ayırdığınızda bunun üzerinde böyle bir F kuvveti koyuyorsanız küçük üzerinde de diğer tarafa doğru bir F kuvveti koymanız gerekiyor. Yani bir cisim üzerine yapılan etkinin diğer cisim üzerinde bir tepkisi var. İki cisim mutlaka birbirlerine bu şekilde etki tepkiyle bir etkileşim halinde oluyorlar. Peki Newton'un üç yasasından da bu şekilde bahsettik. Bu derste bir de birimler önemli olacak. Yani hocaların çok klasik bir lafı vardır, değil mi? Soruyu yaparsınız, sınav sonunda on beş bulursunuz. Böyle bırakırsınız, hoca sıfır verir. Neden? Gidersiniz yanına dersiniz ki hocam niye sıfır verdiniz? E on beş yazmışsın, bu elma mı armut mu? Değil mi? Mutlaka birimleri yazmamız gerekiyor. Peki hangi birim sistemini kullanacağız? Genelde dünyanın yüzde doksan beşinin kullandığı S I unitleri, yani International System of Units. Ne yapıyoruz? Uzunluk için metre, zaman için saniye, kütle için kilogram kullanıyoruz. Yani S I uniti aslında üç tane bunlar. E bunları kullanarak biz kuvveti türetmek istersek, yani Newton'u türetmek istersek o zaman buna Newton diyeceğiz. Ne ile göstereceğiz? Kilogram metre bölü saniye kare.
Peki U S Customary yani F P S unitlerini kullanmak istersek nerede kullanılıyor? İşte Amerika'da, İngiltere'de, bazı ufak tefek ülkelerde. Bu durumda uzunluk için foot kullanacağız. Yani bunu F T ile göstereceğiz. Zaman için yine saniye, kütle için slug kullanacağız. U S Customary'de yani F P S unitlerinde aslında kütle değil daha çok ağırlık birimi kullanılıyor. Yani pound kullanılıyor. Sorularda yeri geldiği zaman göstereceğim. Bakın burada yazdığı gibi. Yani kuvvet aslında burada pound. Nasıl ki bizim sistemimizde kuvvet Newton, onlarda pound. Pound sanki size böyle kütle birimi gibi geliyor ama değil. Aslında ağırlık birimi. Yani aslında kütleyle M ile gravitational constant'ı çarptığınızda bunu elde ediyormuşsunuz gibi düşünün. Kafanızda bu şekilde yerleşsin. Güzel, bunlar birimlerimiz. Başka ne demişiz? Bunlar arasındaki değişimler önemli. Şimdi sorularda dersler ilerledikçe bunları unutabilirsiniz. Bunları bence bir yere not edin. Yani mesela bir pound kaç Newton? dört nokta dört yüz kırk sekiz ya da dört nokta beş gibi düşünebiliriz biz. Ya da dört nokta dört gibi düşünebiliriz değil mi? Şurayı yuvarladığımız zaman. Ama daha doğru bir sonuç elde edebilmek için dört nokta dört yüz kırk sekiz ya da dört nokta kırk beş aldığınızı düşünün. Mass birimimiz bizim F P S unitlerinde slug. Peki bir slug kaç kilograma eşitmiş? Bakın on dört nokta elli dokuz kilograma eşitmiş. Uzunluk açısından da, uzunluk yönünden de yine F P S unitlerinde foot dediğimiz birim, yani bir foot aslında sıfır nokta otuz kırk sekiz metreye eşit. Bunların tersini de yapabilirsiniz değil mi? Bu taraftaki biri sıfır nokta otuz kırk sekize bölerseniz bir metrenin kaç foot olduğunu bulursunuz. O halde bu birimler de geri geldiği zaman kullanacağımız değişimleri gösteriyor. Son olarak bir de size International System of Units'te, yani bu S I unitlerinde birimlerin önüne bazen bazı ön ekler yerleştiriyoruz. Mesela elimizde diyelim ki bin kilogramlık bir cisim var. Biz ona bin kilogram demektense ne yapabiliriz aslında? bir ton diyebiliriz değil mi? O halde kilogram aslında on üzeri üç ile çarpmak demek. Yani bin gram demektense ya da bir kilogram diyoruz ya aslında. Yani bin gram aslında bir kilogram oluyor. O halde bir kilo kelimesini gördüğünüzde kilo, bu aslında bin demek. Bakın burada olduğu gibi on üzeri üç kilo demek. Aynı şekilde on üzeri altı yani milyon mega olarak gösterilecek ve bunu da M harfiyle göstereceğiz. Mesela bir milyon Newton bir mega Newton'dur diyeceğiz. Megastar gibi düşünün. Mega Newton ya da megabyte gibi düşünün. Mega kelimesi geldiğinde hemen milyon aklınıza gelsin. Aynı şekilde on üzeri dokuz için de giga diyeceğiz. Gigabyte diyoruz ya, milyar byte demek aslında on üzeri dokuz. O halde burada yukarıya doğru gittiğimizde, yani sayıyı büyüttüğümüzde bu ifadeleri kullanacağız. Bu sembolleri kullanacağız. Küçülttüğümüz zaman da mesela bine böldüğümüzde herhangi bir sayıyı biz ona mili diyeceğiz. Mesela milimetre Milimeter diyoruz değil mi? Ne demek bu? Metrenin önüne mili getirilmiş. Yani on üzeri eksi üç metre demek. O halde on üzeri eksi üçü gördüğümüz anda mili gelecek aklımıza. Küçük m harfiyle gösteriyoruz. Bir bin daha aşağıya inersek eğer on üzeri eksi altı, buna mikro diyoruz. Mikrometre mesela. Bunu da böyle mu harfiyle göstereceğiz. Daha da küçülüp on üzeri eksi dokuza kadar gittiğimizde nanometer diyeceğiz. Hani nanoteknoloji diyorlar ya, ne anlama geliyor? Metrenin on üzeri eksi dokuzla çarpılmış hali. Yani milyarda biri kadar, bir metrenin milyarda biri kadar küçüklükte böyle cihazlarla uğraşıyorlar. Buna da biz nanoteknoloji dediğimiz, önünde ne yapıyormuşuz? Bir N harfi koyuyormuşuz. Güzel. Burada da aslında bu şekilde ön eklerden filan bahsettik. O halde hızlıca dersimize geçebiliriz. Çok da vakit kaybetmeye gerek yok.